Gözümden dökülen her damla yaşa sebep olan sen var ya, bana yaşattığını yaşamadan ölmeyeceksin. Bana yaşattığını yaşamadan ölmeyeceksin. Çünkü sen nefretimsin, nefretim, nefretim, nefretim. Yüreğinin kalleşliği yansıdı mı o hayran gülüşüne? Bir daha mı? Çıkmaz sokağım olsan tünel kazarım. Yazık oldu bütün emeklerime. Değer miydi senin gibi kalpsize? Kalbinde yerim yoksa bana, merak etme, ben ayakta da giderim. Senin gibi gidenin arkasında nokta bırakmadım ki gelen büyük harfle başlasın. Kimseye olduğumdan fazla güvenip de beyaz gülün bile gölgesi siyahtır demedim. Nefrete sevgiden daha çok güveniyorum. Çünkü nefretin sahtesi olmadım. Dün vardın, bugün yok oldun. Arkamdan vurup düşmanım oldun. Tebrik ederim, güzel roldü. Ben ki senin için dünyaları yakacaktım. Sen tutup beni yaktın, nefretimsin. Sahte kalp acıyı değil, acıtmayı sever ama gün gelir her şey tersine döner. O acı çektirdiklerin seni bir kez değil, bin kez silecek. Çok özür diliyorum ellerini tuttuğum için. Çok özür diliyorum gözlerine baktığım için. Çok özür diliyorum seni insan yerine koyup sevdiğim için. Vedalar ediyorum, veda edilen habersiz. Vazgeçiyorum, vazgeçilen habersiz. Nefret ediyorum, nefret edilen habersiz. Tıpkı sen gibi. Hani insan ağlamak ister de gözlerinden yaş akmaz. Hani insan gülmek ister de yürekten gülmez. Hani insan birini bekler, o an hiç gelmez. İşte o zaman ölmek ister, ecel gelmez. Gelmez be nefretim, gelmez. Bana bu acıyı yaşatırken sen nasıl başkasında mutlu olacaksın? Bunu hiç bilemiyorum. Çünkü sen nefretsin. Neden mi kaybettim? Her seviyorum diyeni adam zannettim, tıpkı sen gibi. Eskiden nefesimdin, şimdi ise sadece nefretimsin. Gülüşlerimi çaldığın için ağlamaya mahkum kalacaksın. Hayatımda gerçek yüzünü göremediğim sahte bir insansın sen. Sen hayatımda gerçek yüzünü görmediğim sahte bir insansın.
Bırak git, nereye gidebilirsen. Ama unutma ki nefretim her zaman seninle yaşayacak. Cehenneme odun olarak giderim ama sana daha da yanmam. Ne kimsenin kuklası oldum ne de başkasının kuklasıyla muhatap oldum. Sen beni öyle bir hale getirdin ki dostlarım bile bana güldü. Ben seni öyle bir hale getireceğim ki düşmanlarım bile senin için ağlayacak. Gözümden dökülen her damla yaşa sebep olan sen var ya, bana yaşattığını yaşamadan ölmeyeceksin. Bana yaşattığını yaşamadan ölmeyeceksin. Çünkü sen nefretimsin, nefretim, nefretim. Çünkü sen nefretimsin, nefretim.